Çocukluk. Aa, çocukluk. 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 Aa, çocukluk. Spor yaparsın. Kendini sporcu sanarsın. Spor yaparsın. Kendini sporcu sanarsın. Çok iyisin. Çocuklar hep o var olmalı. Çok iyiler. Çocuklar hep var. Bağırsalar da yani kendileri bağırmıyor. Çocuklar aslında. Çocuklar çok kendini sporcu sanarlar, kendini futbolcu sanarlar ama öyle olmazlar. Hayal. Hayal, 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 hayal. Hayallerimiz çoktur biliyorum benim de. Ama ben de bir çocuğum. Kendimi futbolcu ya da sporcu sanırım. Ben de hep öyleyim. Kendimi sporcu sanırım. Ben de hep öyleyim. Çünkü biz çocuğuz. Hayalimizi çok iyi kurarız. Mesela rüyamda, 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 rüyamda. Çocukluk, çocukluk, çocukluk aslında en güzelidir. Annemize.